Limonata ve rafadan yumurta. Yaşamında hiç limonata içmemiş biri limonatayı çok pahalı bir serinletici sanabilir. Oysa çok ucuz bir serinleticidir. Bir bardak suya bir çorba kaşığı toz şekeri döküp iyice karıştırdıktan sonra üstüne doğru dürüst sıkılıp çay süzgecinden geçirilmiş yarım limon suyu eklersin ve hepsini karıştırırsın. Bardak görkemli ve uzunca bir bardaksa yarım yerine bir limon sıkar, bir çorba kaşığı toz şekerini de iki çorba kaşığı yaparsın. Bir limonata dişleri donduracak kadar mı soğuk olmalıdır? Hayır. Bardağın çevresine hafif bir buğu yalazlanması yapacak kadar soğuk olmalıdır. Ayrıca bardağın içine kalıp buz atılmalı mıdır? Hayır. Gerekiyorsa bir tatlı kaşığı dövülmüş buz atılmalıdır. Yarım tekerlek bir limon dilimi bardağın kıyısına mı takılmalıdır yoksa içine mi konmalıdır? Bardağın kıyısına konduğu zaman daha dekoratif olur. Dileyen limonun kokusunu daha keskin duymak isterse bardağın kıyısına takılmış yarım dilimi bardağın içine atabilir. İyi bir limonata yapmaya bu kadarı yeter mi? Yetmez. Çentilmiş limon kabuğuyla bir sap taze naneyi de önce limonatanın içinde kısa bir süre tutup sonra hepsini süzmek gerekir. Böyle bir limonata ultra süper bir zenginlik sorunu mudur? Hayır. Sadece bir yaşam sevgisiyle bir yaşam zevki sorunudur. Bu çok önemli midir? Bir kez gelinip bir kez geçilen dünyayı en sade koşullar içinde dahi ıskalamamanın göstergesi olduğu için çok önemlidir. Sabahları bir saat yürüdükten sonra duş almak da öyledir. Bir yumurtayı azıcık tuz, biber ve nohut büyüklüğünde tereyağı ile bir fincanda çırptıktan sonra yumurta biçiminde ve yumurta büyüklüğünde kapağı vidalı çelik bir kaba döküp suda iki dakika kaynatmak da önemlidir. Yiyebileceğiniz en enfes rafadan yumurta ancak böyle pişirilebilir. Yumurta biçiminde ve yumurta büyüklüğünde kapağı vidalı çelik bir kabı nerede bulacağız? Hiçbir yerde bulamazsınız. Neden? Çünkü o kabın üretilmesi genel istem mekanizması ile ilgilidir. Kimse yaşam zevkini enfes bir rafadan yumurtaya kadar bile inceltmemişse öyle bir kap bulunmaz. Bu da ultra süper bir zenginlik sorunu değil, bir yaşam sevgisi sorunudur. Doğru dürüst bir limonata ve tadı unutulmayacak bir rafadan yumurta. Bir de sabahları bir saat yürüyüşle bir duş. Bunları sen yapabiliyor musun? Hayır. Neden?
Çünkü bunları bir tek kişi yapamaz. Özenler ve incelikler ortak bir yaşam kültüründen kişilerin yaşamına kadar uzanmıyorsa limonata yapmaya kalktığın zaman önce evde limon bulamazsın. Limonu almak için dışarı çıktığın zaman da zaten limonata içme isteğin küllenmiş olur. Dişini sıktın, limonata alıp geldin. Kör bıçak limonu doğru dürüst kesmez. Buzdolabına su konulması unutulmuştur. Yahut dolap tam o sırada söndürülmüştür. Yahut limon sıkacağını komşu almıştır. Zaten nane de yoktur. Çay süzgeci yıkanmamıştır. Görkemli uzun bardak bir gün önce kırılmıştı. Ama limonata yerine soğuk maden suyu vardır. Ve yeni icatlar çıkarmak da insanı üzmekten başka hiçbir işe yaramaz. Bardağı hafif buğulu, kıyısına yarım limon dilimi takılmış, içinde bir tatlı kaşığı çıngıltılı buz kırığı, azıcık limon kabuğuyla taze nane kokan limonatayı içemezsin. Yerine maden suyu içersin. Dışarıda çırpıldıktan sonra özel çelik kapta tıpkı hiç kırılmamış yumurta gibi pişirilen rafadan yumurtayı ise asla yiyemezsin. Sabah yürüyüşleri de ortakça benimsenen bir alışkanlık değildir. Bazen yürürsün, bazen yürümezsin. Hele masası normal bir pimpon masasının dörtte bir büyüklüğünde olmasına karşın raketleri özel yapıldığı için topu ancak o küçük masa kadar fırlatan Japon pimponunu kesin oynayamazsın. Çünkü ya biri raketi kırmış ya masayı bir başkası ütü masası yapmıştır. Yaşam sevgisi bir kültürdür. Tıpkı çiçek sevgisi, tıpkı müzik sevgisi, tıpkı yüzme sevgisi gibi. Bir sevgi ya vardır ya yoktur. Böyle bir sevgi pekişmemişse orada insanlar ne yaratıcı bir yaşama, ne sağlıklı bir aşka, ne keyifli bir yücelmeye fazla kulaç atamazlar. Kafası yarım kesik bir horoz gibi çırpınır, bunalır, önüne geleni suçlar, ne istediğini, ne aradığını, daha doğrusu ne halt edeceğini bir türlü tam kestiremez ve kendilerini de canım yaşamı da ziyan zebil ede ede sönüp giderler. Yaşam sevgisi enerjinin yaşam zevkini kuşaklar boyu ortaklaşa yoğurmasından oluşur. Enerji yoksa orada sadece kurnazlık vardır. Kurnazlık da yaşam sevgisiyle yaşam zevkinin en amansız celladıdır.